Tepki çeken ön seçim ayrıntısının yer aldığı C H P'nin tüzük taslağı parti meclisinde ele alındı. Yeni tüzük süreciyle ilgili C H P'deki tartışmalar sürüyor. Bir yandan üç dönem kuralı getirilmesi, diğer yandan da ön seçim için öngörülen sürecin tabanın tepkisine neden olduğu belirtiliyor. C H P tabanı aday belirlemede merkez yoklamasının etkisinin yüzde on beşe çıkarılmasına tepkili. Parti meclisinde yüz otuz milletvekilinin doksanı genel merkez tarafından belirlenirse ön seçimin ne anlamı var sorularını gündeme getirdiği belirtiliyor. altı dokuz Eylül'de yapılacak tüzük kurultayıyla ilgili yeni iddialar da gündemde. C H P kaynaklarından edinilen bilgilere göre eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kurultayda ortak hareket edecek. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayının üyelerce belirlenmesi gibi talepleri olduğu belirtildi. Kaynaklar bu taleplerin tüzük taslağında yer almaması nedeniyle de İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun kurultayda birlikte itiraz edeceğini ifade etti. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı görüşme ve bir nikahta bir araya gelmeleri yeni bir ortaklık sinyali olarak da yorumlanmıştı.